Evet sevgili izleyenlerimiz, şu anda Mersin'in en eski simit fırınlarından bir tanesindeyiz. Amane fırınındayız.
Katkı maddesi bulundurmadan doğal mayalardan üretim yapan Mersin'deki Amane Fırın 140 yıldır geleneği yaşatmaya devam ediyor.
Ramazanınız kutlu olsun.
Allah razı olsun. Tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerifi hayırlara vesile olsun inşallah. Çeşidimiz çok. Doğal. Bütün ürünlerimiz doğal. Odun ateşinde pişer. Tuzsuz ürünlerimiz var. Tuzlu, tatlı, kokulu, yani çeşit çok.
Dededen babaya, babadan oğula kuşak kuşak gelen geleneksel lezzetlerin sırrı ise nohut mayasından geliyor.
Dededen oğula, oğuldan toruna. Evet, şu anda Mustafa Aman ile birlikteyiz. Merhabalar. Kaç yıllık fırın Mustafa Bey?
Merhaba, merhaba. Burası 1140 yıllık bir fırın. Dedelerimiz, babamız, sonra da biz şey olarak çalıştırdık. Hepsi doğal. Yani katkı maddesi kullanmıyoruz. Dedemizin, babamızın bize göstermiş olduğu mayalardan üretiyoruz. Nohut mayası özellikle tatlı maya derler.
Çok fazla çeşitli üretim yapan Amane Fırın'da en çok tercih edilen ürün olan Mersin'in sembolü tava simidinin satışı yapılıyor.
Peksimetimiz, tava simitlerimiz, tahinli ekmeğimiz, nohut mayasıyla yaptığımız ürünler.
Kaç yaş?
Çeşidimiz çok yani bayağı bir çeşidimiz var.
Yani 20.
Anasonlu pastamız, peksimet, çakemiz, özellikle Mersin'in meşhur bir simidi. Tava simidi nohut mayalı bir simit. Nohut mayasından yapılan bir simit. İşte Mersin'in sembolü.
Odun ateşinde pişirim yaptıklarını belirten Amane Fırın işletmecisi Mustafa Aman, Mersin'den göç etmiş insanlara da talep doğrultusunda ürünleri kargoladıklarını söyledi.
Odun ateşinde pişen daha lezzetli, daha kaliteli oluyor. Aynı ürünleri Ankara'dan, Mersin'de yaşayıp bilen, göç etmiş Ankara'ya memur olmuş, göç etmiş insanlar, arkadaşlarımız var, Mersinlerimiz var. Zaman zaman geliyorlar, gelemezlerse de talep ediyorlar, biz kargoyla gönderiyoruz.
Mustafa Aman, Ramazan ayına özel hazırlanan Ramazan Gülü hakkında da bilgi verdi.
Şimdi az önce de usta attı da Ramazan ayına özel simidiniz var. Ramazan gülü.
Evet, Ramazan gülü, Ramazan ayına has bir ürün. Çok, o da tatlı mayadan yapılıyor. Çok tatlı, çok güzel bir tadı var.